Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Rıdvan Yılmaz kardeşimizin hesabındayız. Yine söyleyeyim, hani belki videoya ilk defa denk gelenler olabilir. Takımda 79 tane ikon, 58 tane de legend olan bir kardeşimiz. Hatta şöyle küçük bir şuradan da gösterebiliriz kardeşlerim ama bugün bu kadar ikon varken ben neden bunları seçtim? Bundan bahsedeceğim biraz sizlere. Aslında bugün boostladığımız oyuncular gördüğünüz gibi zaten güçleri hafif hafif yukarı kalkıyor. Manchester United oyuncuları. Elimizde ne kadar ikonik moment Manchester United varsa hepsini aldık. Bu arada ben buraya Maldini'nin yerine bunu koyacağım. Gördüğünüz gibi Irwin var, Beckham var, Scholes var, Giggs var. Ben Giggs'i arkaya çekip ben orada Beckham'ı kullanacağım. Rashford ve Forlan var. Yedekte de gördüğünüz gibi bu kardeşimiz Dwight Yorke. Ve sistem rakibimizi buldu. 1388 Doğan Kaya geldi. Kendisine sonsuz başarılar diliyoruz. Türk biri geldi. Bakalım kadrosu nasılmış. Öncelikle bir kendi kadromuzu kuracağız. Hemen şöyle bir bakalım. Çok güzel, Beckham da yükselişte gelmiş. Kaka da yükselişte ama şu anda alamayız. Forlan, Rashford. Rashford'un şu 102'lik hali yeter biliyor musunuz? Hemen rakibi kontrol ediyoruz. Ronaldo'su var, Messi'si var. Ona göre baktığımızda gerçekten çok daha iyi bir kadromuz var ama bu kadronun hakkını sahada verebilecek miyiz? Bunu yaklaşık bir 10 dakika içerisinde göreceğiz. Ve stat tıklım tıklım dolu. Bugün burada galibiyet istiyoruz aga. Bak, galibiyet istiyoruz aga. Bitti. Bu kadar basit. Haydi biz bu arada Adnan like atmamışsın. Şu anda ekrana düştü. Ayıp ediyorsun kardeşim. Ve rakip başladı. Guardiola. Ronaldinho. Ronaldo'yu besleyecekler büyük ihtimal. Aldım. Çok güzel de bir pas. Patrick Vieira. Beckham ama oyun biraz kasıyor. Messi. Araya. Muhammed Salah şut. Kaleci. Al artık al. Al sığır, ne bekliyorsun ya? Oyun şu an kasıyor. İnşallah düzelecektir. Irwin. Irwin pas. Patrick Vieira. Güzel gördü Scholes. Tekrardan Patrick Vieira. Şimdi Ryan Giggs. İlk şutun günahı yok. İlk şutun günahı yok. İlk şutun sevabı da yok. Peter Cech. Alçak degajı var ama çok alçaktan vuruyor. Bu da bir acayip. Eyvah. Messi. Offside. Offside. Hakikaten offside. Devam. Moral bozmak yok. Forlan. Attım. Çok güzelsin Rashford. Rashford girdi. Rashford. Ama kalçam bak hala kasıyor. Aga. Ronaldinho. Güzel gördü. Hata yapmayalım. Campbell aldı. Çok güzelsin. Pas. Kasma bülbül kasma. Beckham. Beckham pas. Şimdi Scholes.
Tekrardan. Scholes. Ah ah ah. Ah bir bilse ne adaklar adadım aşkına. Geçer geçer. Guardiola. Almamız lazım. Ama birazdan alacağız gibi. Ronaldo çok güzel gördü Rashford. Salah. 2. Yani kasıyor da bize kasıyor adam. Cayır cayır oynuyor. O yüzden bu bizim için bir maalesef ki şey olamaz. Kıstas olamaz. Adama da kasıyordur. Ama adam çatır çatır oynuyor. Uzun bir top. Campbell aldı. Campbell pas. Verdik. Patrick Vieira iyi gördü. Ne oldu? Offside. Adamı 102'lik koyduk ileri. Adam offside'da kalıyor ya. Bu arada teknik direktörü hiç beğenmedim. Oyuncular aptal aptal sağa sola kaçıyorlar. Çok benim ya işte sevmiyorum. Top çevirme oyununu sevmiyorum. Ben kontra atak oyuncusuyum arkadaşlar. Ben yani kontra atak şeyini seviyorum, taktiklerini. Hernandez. Pas çok güzel. Reş. Geriye döndü Hernandez. Pas. Aga ne oluyor? Bir oynat be kardeş bizi ya. Bir bırak, bir sal bizi, bir oynayalım hakem. Anasını sattımın adamı. Zaten sahada görünmüyorsun. Görünmediğin halde nereden çalıyorsun bu faulleri? Pası çok iyi gördü. Messi alıştı. Alıştı anasını. Vur. Vur. Korner çok dikkat. 2-0'dan maç çevirdiğimiz oldu ama 3-0 biraz zor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Guardiola kapattık. Şimdi aldık. Forlan. Pas. Güzel gördüm. Ara top. Forlan gidiyor. Forlan. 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 2-1. Bence akıllılık edip kaymadı. Kaysa kırmızı görecek. Daha maçta var. Ve skor üstünlüğü de zaten üstünde. Yani önde. Evet, skor üstünlüğü de üstümüzde. O bir gerçek. İndirdik. Attım pasımı Patrick Vieira. Güzel gördü Reş. Reş pas. Forlan'a gelmedi. Alırız. Al artık hayatım. Hayatım al artık. Çok güzel. İlk yarı bitmeden çabuk. Hiç besleyemedik ya. Ne oluyor lan? Ona 2 dakika uzatma verdi. Beckham. Patrick Vieira. Reş. Reş gidiyor. Reş. Reş. Pas. Forlan 2-2. Forlan 2-2. Rashford abi ya. Rashford. Direkt bas geç. Ya yanında adam varsa falan bas geç. Hiç. Hiç affetmez. Pasını da verdi ama attığımız gol net 45 artı bug'ı. Yani Rashford omzu kazandı orada, pas verdi. İçeride kimse müdahale etmedi. Forlan'ın önünde kaldı. Biz Yiğit'i öldürüp hakkını veren bir insanız. Yiğit'i de öldürürüz ama öyle bir adamız yani. Hadi bismillah ikinci yarıya. İyi bir santra çizmek istiyorum.
Attım. At, at artık hayatım. Ana foul. Bala var ya ne önümüzde kaldı ha. Eyvah. Offside. Abi o Rashford'da Rashford'un ama bak bu kadar bekleme. Tamam biz de baktan attık ama defans oyuncusu bu kadar bekleme kardeşim, ne olur be. 3-2. Santra'yı çizecektik. Rakip bizi çizdi. Aa geçti lan. Attım. Bir pas. Beckham. Hadi. Alırım. Attım. Çok güzel. Harika. Bir pas. Oy çok iyiydi. 3-3. 6 gol izlettik. La 6 gol. Boru mu? Çok iyi. Hadi devam. Bas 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 bas. Atacağı yeri biliyorum. Atacağı. O Ronaldo ile illaki buluşturmaya çalışacak onu. Yalnız buluşturdu ha. E kral al artık be. Eyvah. Vallahi helal olsun aga. Vallahi helal olsun. Anasını sattığımının topunu bir çıkaramadık ya. Oyun planı yapmazsa bir bekleyeceğim biraz daha. Santra'yı çizmemiz lazım. Bekleme. Bekleme. Giggs gidiyor. İçeride kimse yok. Attım. Bir pas. Al lan. Oo. Hoca. Scholes geçmedi. Aldık. Pas. Oğlum gitme bak, geri gitme. Gerizekalı artık yani. Ata oluşturmamız lazım. Mal gibi bekliyorlar ileride ya. Oyun planı. Bir pas. Salah. Salah bizi bitiriyordu. Hala umudumuz var. Giggs. Aldım lan. Attım. Yemin ederim ki bak Allah belamı versin Rashford'a attım ha. Bas. Aldım. Giggs verdim. Bir pas daha. Kral al artık. At artık. Harikasın. Attım. Ver. Oğlum istemediğim yerlere. Sürekli istemediğim yerlere atıyor ya. Vallahi bir yer kıracağım şimdi. İstemedim bak. Hafif tak arkasına Beckham'a verdim. Acaba o Beckham'dan Forlan'a verdim. Acaba Allah senin belanı versin oyun gibi ya. Anasını sattığımının oyunu.
Ne Ronaldo'ymuş. Ronaldo'ymuş ya. Ne Ronaldo'ymuş ya. Kral ya neyini değiştireceğim artık ya? Ne basmışım zaten. Ne Ronaldo'ymuş be kardeşim ya. Adama ikonu mikonu gelse herhalde fileyi yırtacak ya. Bu teknik direktörün de görmüş ya. Ara top. Rashford. Allah'ım sen büyüksün. Sen büyüksün ya. Bağlantı senin ben fritözle mi giriyorsun? Ne yapıyorsun anasını satayım? Fritözle mi giriyorsun ya? Şuraya bak, adamları döndüremedik. Maçın artık bitmesini bekliyoruz. 6-3, tam 9 gol izlettik. Hernandez. Aga bu normal mi bu kadar? Ya bu normal mi ya? Ya bu normal bir şey mi? Yanında
Allah'tan korkmuyor musunuz?